Paranın Kripto Hali'nin sabah raporuyla karşınızdayız. Şimdi hala hazırda tabii ki piyasalara bakacağız. Kripto para piyasalarında neler oluyor konuşacağız ama FED tarafına da bakacağız. Çünkü dün akşam FED'in tutanakları açıklandı. Dolayısıyla FED'in tutanaklarında bizi ilgilendiren, kripto para piyasalarını ilgilendiren başlıklar nelerdi, onlara da bir göz atacağız. Şimdi iki ayın zirvesini gördü bildiğiniz gibi Bitcoin. 23.440 dolara kadar çıktı. Onun dışında yaşanan gelişmeler biraz daha aslında kripto para piyasaları özelinde gerçekleşti. Ama FED tutanaklarına verilen tepkiye baktığımız zaman FED tutanaklarının aslında faiz artırımlarının devam edeceği, yeni bir gelişme yaşanmayacağı yönünde bazı mesajlar içerdiğini görüyoruz. Şimdi Bitcoin tarafında Bitcoin özelinde kendi gelişmeler var, Ethereum özelinde kendi gelişmeleri var. Ama baktığımız zaman Amerikan doları bildiğiniz gibi ve tabii ki yatırım araçlarına baktığımız zaman yatırım araçlarında risk iştahının yüksek olup olmaması Bitcoin tarafında da kripto paralar tarafında da dengeyi belirliyor. Şu anda 23.000 dolar seviyelerinde bir Bitcoin fiyatlaması görüyoruz ki Türk lirası bazında da 420 bin lira civarında bir fiyatlama var. %2,8'lik bir geri çekilme hareketi var. 24 bin dolarlara test ettikten sonra o geri çekilme hareketiyle beraber biz iki ayın zirvesinden döndüğünü görüyoruz Bitcoin'in. Aslında geçtiğimiz hafta da buna benzer hareketler yapmıştı. Yani biz yine iki ayın zirvesini gördük 24 bin dolarlarda, tekrar bir geri çekilme hareketi gördük 23-22 bin dolarlara doğru. Yine bir aynı hareketin tekrarını görüyoruz diyebiliriz aslında haftalık bazda baktığımız zaman. Şimdi hemen korku ve iştah endeksi diyelim. Çünkü risk iştahı tarafında isteklilik, yatırım yapma isteği evet, gördüğünüz gibi biraz daha gerilemiş durumda. Yani Fed'in açıklamalarının aslında böyle de bir etkisi var diyebiliriz. Biraz risk iştahını düşürücü, güvenli yatırım araçlarına yatırımı arttırıcı, bu taraftaki iştahı arttırıcı bir etki yarattığını görüyoruz. Peki hemen bir boğa ve ayı endeksine de bakalım. Şimdi boğa ve ayı endeksi tarafında da benzer bir görüntü var. Hemen hemen aynı rakamlar karşımıza çıkıyor. Niye? Çünkü talebin, fiyatın düşük ya da yüksek olması hangi piyasada, yani boğa piyasasında mıyız, ayı piyasasında mıyız bunu belirliyor. Dolayısıyla o satın alma isteğinin düşük olması da 50'nin altındaki, yani 0,50'nin altındaki rakamlara işaret ediyor. Biz aynen korku ve iştah endeksinde olduğu gibi burada da ayı ve boğa endeksinde de benzer bir görünümü görüyoruz bugün itibariyle. Risk iştahının düşük olduğunu söyleyelim. 50'lere yakınsadıkça optimum seviyelere geleceğini de hatırlatalım.
Ethereum'a bakalım hemen hızlıca bir de. Ethereum tarafında bir merge beklentisi var. Yani bir birleşme hareketi olacak. Orada teknik olarak bazı yapılanmaların değişeceğini biliyoruz. Bu beklenti Ethereum tarafında fiyatlamayı da değiştiriyor. Orada da %3,5'luk bir gerileme var dünkü harekete göre. 1841 dolar seviyelerinde işlem gördüğünü söyleyelim. 1844 dolar seviyelerinde şu sıralarda işlem görüyor. Ethereum biraz daha ayrışıyor bu özelliğiyle. Dediğimiz gibi her biri kendi içinde gelişmelerini de takip ediyor bu süreçte. Peki hemen gelin altcoin'lere de hızlıca bir bakalım. Bitcoin'den, Ethereum'dan bahsettik ama sabit coin'ler tarafında Tether'de, USD Coin'de hareketlilik yok. Zaten dolar endeksindeki harekete bağlı olarak oradaki hareketliliği görüyoruz. Orada bir ciddi hareketlilikten bahsetmek mümkün değil. 1 dolara sabitlenmiş sabit coin'lerimiz. BNB tarafına baktığımız zaman orada da %3,3'lük bir gerileme karşımıza çıkıyor. BNB'ye de yansımış dünden bugüne, yani zirveden dönüş hareketleri diyebileceğimiz, tanımlayabileceğimiz hareketler yaşanıyor. Hemen devam edelim. XRP tarafında da Ethereum'un kurucusunun açıklamaları var. Orası da biraz daha aslında gri bir alan şu aralar. XRP'de neler olacak beraber göreceğiz. Düşüş hareketi var. Dünden bu yana Cardano'da %4,7'lik bir düşüş var. Düne kıyasla Solana'da %6,5'luk bir düşüş var. Dogecoin'de de %5'lik bir düşüş karşımıza çıkıyor. Peki Polkadot'ta nasıl durum? Orada da %5,7'lik bir düşüş var. Shiba Inu'da %7'ye yakın bir düşüş var karşımıza çıkıyor. Avalanche, Avax'ta da %6,5'luk bir düşüş yine karşımızda duruyor. Polygon'da da düşüşün yani şaşırtıcı olmadığını söylemek lazım %5,8'le. Şimdi Tron tarafında biraz daha gerilemenin düşük olduğunu görüyoruz. %2,7'lik bir hareket var. Uniswap'ta %5'e yakın. Ethereum Classic'te yine Leo'da da düşüşleri görüyoruz. Yani benzer oranlar aslında çok çarpıcı bir fark yaratan bu anlamda yok diyebiliriz. Hemen geçelim diğerlerine de bakalım neler var altcoin'ler tarafında neler olmuş. Litecoin'de %3,3'lük bir düşüş var. FTX Token'da %2,2. Chainlink'te %4,5 ve Cronos'ta %5,8'lik düşüşler karşımıza çıkıyor. Cosmos'ta %2,2, Monero'da %2,6, Flow'da geçen haftaki hareketlilik oldukça yüksekti. Bu hafta daha sakin bir hafta geçiriyor diyebiliriz. Bitcoin Cash tarafında da %6'lık bir düşüş karşımıza çıkıyor. Metaverse diyeceğiz. Metaverse'e bakacağız. Metaverse'deki projeler, orada var olma isteği özellikle yatırımcıların son dönemde biraz daha yavaşlamış gibi gözükse de aslında Metaverse tarafında arka planda ciddi bir hareketlilik ve yaşam devam ediyor. Bunu söyleyelim. Coinler tarafında da bu yansıyor tabii. Metaverse coinlerde de Sandbox'a baktığımız zaman piyasaya benzer hareketlilik karşımıza çıkıyor. Yine Mana'ya baktığımız zaman %5,7'lik bir düşüş karşımıza çıkıyor. Orada da hareketliliğin piyasa yükseldikçe yaşandığını görüyoruz. Ama zaten kripto para piyasalarının genelinde de, coin piyasalarının genelinde de şu anda biz aslında günün volatil hareketlerini izliyoruz. Yani o büyük çöküşten sonra Tekrar bir yükselme çabası var ama bu günlük bir çabadan öteye gitmiyor. Yani bir devam eden trend hareketi henüz göremedik. Bunu söyleyelim. Dolayısıyla uzun süren 2 hafta, 3 hafta süren yükseliş hareketleri için henüz erken gibi gözüküyor. Dolayısıyla o hareketlilik yaşanmadığı sürece günlük volatiliteye de aslında şaşırmamak lazım. Axie Infinity'de %5,3'lük bir düşüş var. Theta'da yükseliş karşımıza çıkıyor. Theta Network'ünde, Stacks'te de yine %5,2'lik bir düşüş karşımıza çıkıyor. Bunu da söyleyelim. Evet, şimdi trendlere de hızlıca bir bakalım. Hızlıca bir göz atalım. Evet, Ethereum dikkat çekiyor. %4,4'lük bir düşüş karşımıza çıkıyor. Orada dediğimiz gibi Bitcoin'den ayrışmasının sebebi merge tarafı. Shiba Inu'daki %7,3'lük düşüş karşımıza çıkıyor. Yine Dogecoin, BNB, Terra Classic öne çıkan trendlerde düşüşlerle coinler oluyor. Peki fan tokenlara da hızlıca bir bakalım. Fan tokenlar tarafında yükseliş hareketi, düşüş hareketi ama hepsi sınırlı. Fenerbahçe'de %0,09'luk bir yükseliş var. Trabzonspor ve Galatasaray'da %0,3 ve %1,04'lük hareketleri görüyoruz. Diğer fan tokenlara da hızlıca bir bakalım. Samsunspor tarafında %6,2'lik bir yükseliş karşımıza çıkıyor. Lig başladı bildiğiniz gibi, transfer sezonu henüz bitmiş değil. Dolayısıyla aslında fan tokenlar için de iyi bir sezon diyebileceğimiz bir dönemden geçiyoruz. İstanbul Başakşehir fan token'da %8,5'luk yükselişi yine karşımıza çıkıyor. Göztepe tarafında da düşüş oldukça sınırlı. Hemen haberlerimize de hızlıca bir göz atalım. Şimdi hali hazırda bildiğiniz gibi dün FED tutanakları açıklandı dedik. Orada Bitcoin hareketliliğinin sınırlı olduğunu gördük. Ama Ethereum tarafında hareketlilik farklı konulardan da besleniyor. Şimdi Ethereum merge ile ilgili bir yayın yaptı, bir rapor açıkladı. Dedi ki doğru bilinen yanlışlar var bu merge ile ilgili dedi. Neler var dedi. Örneğin işte bu yeni planlanan ağ için özellikle taşıyacak olan sistem, yani Proof of Stake sistemi artık Proof of Work'ten Proof of Stake'e, yani hisse kanıtına geçecek. Dolayısıyla bu güncellemede artık ağın gaz ücretleri düşecek ve ağın işlem hızı artacak dedi Ethereum tarafı. Bu önemli bir gelişme. Tabii ki bazı şeylerin de tam olarak tam bilgiye erişim diyebileceğimiz boyutuyla bazen bilinemeyebiliyor. Ethereum bunlara biraz açıklık getirmiş oldu. Blockchain kopyasını senkronize etmekte özgür olduğunu söyledi Ethereum'un. Dolayısıyla merge öncesinde de sonrasında da bu anlamda bir özgürlük var dedi. Yine ağ kapasitesi ne arttırmayacak merge işlemi ve Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçişi sağlamakla beraber küçük küçük de değişiklikler olacak dedi. Neler olacak? Hemen onlara da hızlıca bir bakalım. İşte doğrulayıcıların çıkışları güvenlik nedeniyle sınırlı bir oranda yapabilecek daha güvenli bir ağ düşünülüyor. Ödül oranı iki katına çıkacak deniyor yine Ethereum ağ için. Blockchain'i artık eski Ethereum blockchain'i kullanılamaz hale gelecek. Dolayısıyla bir merge güncellemesi hisse kanıtına geçiş için farklılaşmış olacak. Onun dışında işte etkili olmakla beraber hani bazı şeyler de aslında deneme yanılma yoluyla görülecek gibi açıklamaları da var yine Ethereum'un. Tabii bu merge işlemleri Eylül ayında yaşandığı zaman görülecek. Yani orada bir hata, bir boşluk oluşacak mı? Ethereum'un güvenliği açısından bir sıkıntı olacak mı? Piyasada tabii ki yatırımcıların akıllarında soru işaretleri var. Ethereum da bunları gidermeye çalışıyor. Hemen Kolombiya diyeceğiz. Şimdi Kolombiya vergi kaçakçılığına karşı bir dijital parayla bu işi destekleme kararı almış durumda. Bildiğiniz gibi ülkeler kendi dijital paralarıyla güvenliğini sağlamaya çalışıyor. Dolayısıyla Kolombiya'da bunların arasında yer alacak gibi görünüyor. Artık gayri safi yurt içi hasıla rakamlarını da bu anlamda daha kolay kontrol edebileceklerini düşünüyorlar. Vergi kaçakçılığının önüne geçebileceklerini düşünüyorlar. Kolombiya Vergi ve Gümrük Otoritesi Başkanı Luis Carlos Reyes'in açıklamaları yer aldı. Dolayısıyla onlarda da bir dijital para hamlesi olacak. Şimdi kripto paralar aynı zamanda hem suçla mücadele tarafında dikkat çekiyor hem de işte özellikle bu tarafta para aklama kısmında öne çıkıyor. Şimdi aklanan kripto paraların %75'i Tornado Cash imzalı olduğu yönünde bir rapor çıktı. Bu rapordan kısaca bahsedelim. Yani işte Tornado Cash kendine yollanan varlıkları havuzlarında tuttuğu bir likidite ile birlikte akıllı sözleşmeleri kullanıyor. Ve burada çoklu adres protokolüyle yatırılan bir parayla bir karma kod yaratıyor. Bu kodla da fon sahibini tanımlıyor. Dolayısıyla para çekimi, kullanıcı, anonimliği korumak adına da bu karmanın bir şekilde izlenmesi gerekiyor. Bu protokolün sağlanması gerekiyor. İşte SlowMist bu işe dikkat çekiyor ve diyor ki tespitlerimize göre aklanan kripto paraların %75'i Tornado Cash'ten geçiyor. Bu da tabii ki bir cevap gelebilir önümüzdeki günlerde ama %75 ciddi bir rakam. Geriye kalan da yani %23,7'lik kısım da bu varlıkları cüzdanlarında tutmaya devam ediyor diyor. Bunlar araştırılacak. Tabii ki ülkeler de kendi özelinde araştırma yapıyorlar ama bunlar tabii ki özellikle düzenleyici otoriteler tarafından araştırılmaya devam edecek gibi görünüyor. Şimdi bir de Avrupa Birliği milletvekilleri kısmı var. Hemen hızlıca ondan da bahsedelim. Avrupa Birliği milletvekilleri kripto için bir standart belirlemek istiyorlar. Finansal Hizmetler Kanunu'nda bazı değişiklikler önerdiler. Üst limitler ve yüksek sermaye gereksinimleriyle ilgili konuştular ve bir belge topladılar. O belgede de çok volatil, işte çok riskli görülen özellikle varlıklar için bir standart koymaya karar verdiler. Onun da çalışmalarının önümüzdeki günlerde açıklanacağını tahmin ediyoruz. Biz Paranın Kripto Halinin sabah raporunun bu sabahlık sonuna geldik. Yarın sabah yine aynı saatte karşınızda olacağız.